İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlere Tecno Camon telefonlarında mavi ışık filtresi ayarları nasıl yapılır, ekran daha koyu hale nasıl getirilir onu göstereceğim. Bunun için öncelikli olarak ayarlar kısmından ekran ve parlaklık kısmına giriyoruz. Buradan koyu modu seçerek telefonun siyah hale gelmesini sağlayabilirsiniz. Aynı şekilde buradan göz bakımı kısmından mavi ışık filtresini açabilirsiniz. Bu şekilde yoğunluğunu ayarlayabilirsiniz. İsterseniz sistem kısmından erişilebilirlik kısmına giriyoruz. Burada ekstra koyu mod var. Buradan ekranı daha loş hale getirebilirsiniz. Bu şekilde karanlık ortamlarda telefondan gözünüze daha az zararlı ışın gelmesini sağlayabilirsiniz.